Şimdi arkadaşlar, Muratpaşa Belediye Başkanı ve Millet İttifakı Belediye Başkan Adayı Ümit Uysal, Şenol Civcir'in yanında bir açıklama yapacak. Hemen ona bağlanıyoruz. Sayın Başkan, sizi dinliyoruz.
Evet, C H P e, Muratpaşa Belediye Başkanı ve Başkan Adayı Ümit Uysal'ın seçim koordinasyon ofisindeyiz. Kendisiyle bir röportaj gerçekleştireceğiz. Efendim, sandıklar açıldı ve oy sayım işlemine başlandı tüm Türkiye genelinde. Antalya'da, Muratpaşa'da durum nedir? Nasıl bir yorum yaparsınız?
Evet, Muratpaşa'mızda e, insanlarımız, komşularımız çok güçlü bir destekle bize e, yeniden e, görev vermiş gözüküyor. Resmi sonuçlar henüz ortaya çıkmamış olsa dahi e, gelen ilk sonuçlar bunu e, değişmez bir şekilde aşağı yukarı uzak ara ortaya koyuyor. Ben e, bütün Muratpaşalılara, bütün komşularıma e, çok teşekkür ediyorum. E, oy veren vermeyen herkese bir kere vergileriyle e, Muratpaşa'mızı oluşturdukları için, Muratpaşa'mızın bütçesini, Muratpaşa'mızda komşumuz oldukları için teşekkür ediyorum. Onun dışında Cumhuriyet Halk Partisi e, yetkililerine, e, bütün e, emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. İyi Parti yetkililerine ve emek veren herkese çok teşekkür ediyorum. E, geçmişte e, oy vermemiş olup e, Millet İttifakı'nı oluşturan partilere e, mensup olmayıp ya da sempatizan olmayıp e, bizi destekleyen e, bütün komşularıma e, hasreten çok teşekkür ediyorum. En başta söylediğim gibi bütün insanlarımıza aslında e, bütün Muratpaşalılara çok teşekkür ediyorum. Bunun dışında Türkiye genelinde aslında e, tabii demokrasinin tek şartı, tek e, değildir seçim. Başka nosyonları da olması lazım ki bir rejim, bir ülke demokratik olsun. E, ama seçim en önemli faktördür. E, bir seçimi e, gerçekleştirdik. Maalesef Türkiye'nin değişik yerlerinde gerginlikler, tatsızlıklar, bazı can kayıpları oldu. Can, canını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Antalya'mızda e, bir şu ana kadar bir tatsızlık haberi duymadık. Ancak şöyle bir durum var. Daha sandıklar açılmadan, henüz daha e, kimin kaç oy aldığı anlaşılmadan Antalya'mızda yağmur gibi sandıklara e, Adalet ve Kalkınma Partili kişiler, yetkililer itiraz yağdırdılar. Rastgele, yani e, matbu dilekçelerle işte bu sandıkta beş oy iptal edilmesi gerekirken edilmemiştir diye. Henüz daha sandıklar açılmadan. Aslında bu şu demek, oyları biz adliye binasında yeniden saydırmak istiyoruz. E, biz yalandan, e, dilekçe hakkını kötüye kullanarak, e, suistimal ederek hukuku, hukuki hakkı suistimal ederek böyle e, yersiz e, dilekçe veriyoruz. Derdimiz şudur. E, burada e, hani sandıkta sayılacak, e, torbanın ağzı bağlanacak. Biz onu adliyede yeniden açtırmak istiyoruz demektir. E, çünkü hiç açılmamış sandığın itirazı ancak büyük bir art niyetle bu şekilde demokrasiyi sabote etme girişimiyle açıklanabilir. Şu anda öyle bir çirkin, tatsız, yersiz, hukuksuz, etik dışı e, davranışla karşı karşıyayız ama öyle zannediyorum hep beraber bunu aşarız. Yani Antalya'mızda o demokrasinin sabote edilmesine, sandığın sabote edilmesine meydan vermeyiz diye düşünüyorum.
Sizin ve partinizin bu konuda e, yapacağı bir adım var mı, atacağı adım?
İl başkanlığının çalışmaları var. Ee, Büyükşehir e, adayımız Muhittin Bey'in e, S K M'sinde çalışmalar var. E, birazdan tabii adliyeye arkadaşlarımız da intikal edecektir. Böyle e, yersiz, etik dışı, hukuksuz, açıkça dilekçe hakkının kötüye kullanması anlamına gelen dilekçelerin zaten e, sağduyulu e, sandık başkanları kabul etmemiştir muhtemelen. Ama kabul edenler varsa, bu suistimaliyle boyun eğenler olduysa e, ona da e, sıkı bir refakatla bakmak gerekir.
Çok teşekkürler katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. E, Kanal V'de bütün seçim boyunca ve e, seçim günü itibariyle gerçekten bütün Antalya'mızı bilgilendirme konusunda çok önemli bir işlev gördü. Bütün Kanal V ailesine de teşekkür ediyorum.
Evet, otuz bir Mart uzun bir akşam olacak. Ee, Kanal V ekranlarında canlı bağlantılarla seçim sahasından bilgileri paylaşmaya devam edeceğiz.